Yarıyı lider olarak bitiriyor.
Kahramanmaraş'ta Adana Spor atağı Naci kalecinin yanından topu içeri doğru gönderiyor ama seyrediyorsunuz Muammer'in kontrolünden sonuç gelmiyor. Kahramanmaraş atağı vuran futbolcu Soner defans bu tehlikeyi savuşturuyor ve bir karşı atakta topu ağlara gönderen Bülent maçın 16. dakikasında Adana Spor'u Kahramanmaraş'ta 1-0 öne geçiriyor. Gol Bülent'ten. Ligin dibinde yer alan iki takımın mücadelesi puan için ev sahibi takım galibiyete daha yakın karşılaşma öncesinde. Kaleciden seken top Naci. Adana Spor atağı. Bülent ortaya çeviriyor. Gol pozisyonu ve son anda kaleci direkt sonucu alamayan futbolcu Osman. İkinci yarıdan görüntüler seyrediyorsunuz. Abdullah topu kafayla kaleye doğru gönderiyor ve durum şimdi 1-1 oluyor. İkinci yarının 3. maçın 48. dakikası sol taraftan kullanılan serbest vuruşta iyi yükseliyor Abdullah, topu kaleci Nurettin'in kalesine doğru gönderiyor ve son müdahale gol çizgisini geçtikten sonra Kahramanmaraş'ın galibiyet çabası bu mutlak gol pozisyonundan Soner yararlanamıyor. İkinci gol çabaları sürüyor. Direkten geri geliyor top ve savunma, Adana Spor savunması tehlikeyi uzaklaştırıyor. Ali, Adana Spor'un karşı atağı. Az adamla yakalanıyor Kahramanmaraş. Naci bırakıyor. Arkadan Borovnika yükleniyor. Naci kaleciden gelen top. Borovnika topu vuruyor. Direkten geri geliyor top. Şimdi Ali yine savunma tehlikeyi uzaklaştırıyor. Adana Spor'a gol şansı vermiyor. Mehmet. İyi bir pozisyon. Kaleci Nurettin başarılı. Görüntüde Serdar. Osman Adana Spor atağını geliştiren oyuncu. Düşürülüyor ve hakem Hamdi Kutval serbest vuruş veriyor. Kaleci Ferhat barajı oluşturuyor. Borovnika topun arkasında dakika 79 defanstan falso alan top yerden kalkamıyor kaleci Ferhat ve durum şimdi 2-1 oluyor konuk takım lehine. Borovnika'nın vuruşunda defanstan falso alıyor kaleci kontrpiyede ve zeminin de azizliği kalkamıyor yerinden kaleci Ferhat. Maçın son dakikaları ve gerçekten büyük mücadelesini iyi tamamlıyor Serdar. 80. dakikada 4 Adanalı futbolcu arasında takımını beraberliğe getiren golü böyle atıyor. Golün sahibi Serdar, dakika 80. Önce kaleci Nurettin iki defans oyuncusu arasından çıkıyor ve beraberlik golü. Karşılaşma 2-2 sonuçlanıyor.